Verilen atomlarla ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Trityumun doğada az bulunmasının nedeni çekirdeğinin diğer hidrojen izotop çekirdeklerine göre daha kararlı olmasıdır. Daha kararlı olan doğada daha fazla bulunandır. Dolayısıyla hidrojen daha kararlıdır. Döteryumun oksijenle oluşturduğu ve ağır su olarak bilinen D iki O bileşiği ile hidrojenin oksijenle birleştirdiği H iki O bileşiğinde farklı kimyasal özelliklere sahip değildir. Kimyasal özelliğini belirleyen şey proton sayısı ve elektron sayısıydı. Hem döteryumda hem hidrojende proton ve elektronlar eşit olduğu için kimyasal özellikte oluşan bileşik de aynı olacaktır. Hidrojen ve trityum atomlarının fiziksel özellikleri farklıdır. İzotop atomlarda proton sayıları aynı, dolayısıyla kimyasal özellikleri aynı, ancak fiziksel özellikler farklı olur. Doğru olan cevap yalnız üç C seçeneğidir. Verilen bilgileri kullanan öğrencilerin kurduğu aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? X ve Z izoton tanecik, izoton nötron sayısı aynı, proton sayısı farklı olan demekti. X'in ve Z'nin baktığımız zaman proton sayıları farklı. Evet, nötron sayısı ise kütle numarasından protonu çıkararak buluyorduk. Yani X'in nötron sayısı sekiz, Z'nin de nötron sayısı gene on beş eksi yediden sekiz bulunuyor. Dolayısıyla izotondur. X, Y, Z izoelektronik taneciklerdir diyor. İzoelektronik olabilmesi için elektron sayıları aynı ancak proton sayılarının farklı olması lazım. Buraya baktığımız zaman Y ve Z'nin bakın proton sayıları aynı. Yani burada izoelektronik olamaz. X ile Y izobar tanecikler. E, kütle numaraları aynı olmalıydı. Doğru. Ve proton sayısı farklı olmalıydı. Bu da uyuyor. X T ile Y Z ile izotop taneciklerdir. X'in T ile proton sayısı aynı, nötron sayısı farklı. Y'nin de gene Z ile proton sayısı aynı, nötron sayısı farklı olduğu için bu ifade de doğrudur. X, Y, Z birer iyon, T ise nötr atomdur. Nötr atom olması proton sayısıyla elektron sayısının aynı olması anlamına gelir. İyon olması ise protonla elektronun farklı olması anlamına gelir. Yanlış olan cevap B seçeneği.